Herkese merhaba yeniden. En sevdiğim kitap kısmına geldim. Ben bu kitaplardan okuduktan sonra böyle hani farklı renkte bir güneş gözlüğü takarsın da bütün renkler değişir ya. Aynı şekilde bir efekt geldi hayatıma bu kitapları okuduktan sonra. Bugünkü konumuz bakış açınızı değiştirecek kitap. Birinci kitabımız. İşte bu benim tam birinci kitapla layık göreceğim bir kitap. Hatta ben bu kitabı çok fazla insana öneriyorum. Adı Martı Jonathan Livingston. Belki duymuşsunuzdur. O da çok popüler kitaplardan biri. Amerikalı yazar Richard Bach'ın bir kitabıdır Martı. Martı beni neden mi çok etkiledi? Neden böyle on bir on iki insana hediye ettim sadece bu kitabı? Çünkü o kişilere dokunmasını istedim Richard Bach'ın o kitabıyla. Benim için en önemli kısmı Martı'nın potansiyel. İnsanın potansiyelinin farkına varması. Bir insanın potansiyelini anlaması o hayatını değiştirmek için gerekli olan bütün enerjiyi ona veren şeydir. İnsan neler yapabileceğini bilirse her şeyi yapabilir. Küçükken sana evde şöyle derler. Oğlum sen de yaparsın ya bunu falan der. Böyle diyelim yeteneksizsiniz tarzı yarışmalar izliyoruz. Orada ya bizim oğlan da yapar bunu falan deyip sana cesaret verirler. Sonra büyürsün. Sonra derler ki sen yapamazsın, işine gücüne bak derler. Yani bize önce cesaret verip sonra kırarlar ve biz potansiyelimizin hiç farkına varamadan bir hayat yaşarız. Martı kitabı aslında birazcık da bunu anlatıyor bize. Bir martının neler yapabileceğini, e, neleri başarabileceğini, aslında bunun içinde potansiyeli varken neden bundan vazgeçtiğimizi ve vazgeçtikten sonra bunun için bir kaygı duymadığımızı, sadece topluluğa uyum sağlamak için vazgeçmenin doğru olduğunu düşünüyoruz. Ve Martı kitabı bize bunu inanılmaz imgelerle özetliyor. Benim kitaptan çıkardığım en önemli sonuçlardan biri de şu. Bizim ülkemizdeki Atatürk'ü anlama probleminin aynısını ben kitabın sonunda yaşadım. Bunu genelde insanların kendi bakış açısına bırakmayı seviyorum. Ya da onlar böyle bir şey görmüşler mi acaba diye merak ediyorum. Sonra soruyorum o hediye ettiğim insanlar ama bunu bu videoda açıklayacağım. Kitapta her şeyi başardıktan sonra ölen bir martının arkasından sadece onun anıtlarının dikilmesiyle alakalı bir kısım var. Bu kısım hiç kimse onun gibi olmak istemiyor. Herkes onun işte anıtlarını dikiyor, onu övüyor, onu özlüyor, onu anımsamaya çalışıyor ama kimse onun gibi olmaya çalışmıyor. İşte benim bu kitapta gördüğüm en büyük mesaj da buydu. Başından sonuna okuduktan sonra her şey çok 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 daha anlamlı gelecektir size. O yüzden en yüksekte uçan martı en uzağa görendir diyorum ve ikinci kitaba geçiyorum. İkinci kitabımız Gogol'un Paltosu. Gogol'un en önemli eserlerinden biridir. Öyle ki birçok yazar biz hepimiz Gogol'un paltosundan çıktık derler. Belki bu terim edebiyat dersinizde hocanız şov olsun diye size yapmıştır. Birazcık da ben yapayım o şovu. <laughs> Çok da güzel bir söz. Ben bunun nedenini hep merak etmiştim yani. Uzun zaman önce duymuştum ama okumama kadar geçen sürede Hep neden böyle demişler acaba falan diyordum. Okuduktan sonra anladım ki çok basit şeylerle derin bir hayatı anlatabiliyormuşuz. Aslında Gogol'un Paltosu da mevzuyu bu şekilde özetleyen bir kitap. Çok ince bir kitaptır. Yani bir gün içerisinde çok çok rahat bir şekilde bitirebilirsiniz. Gogol'un Paltosu'nda Akaki Akakiyeviç baş kahramanıdır. Kendisi çalışan e, bir memurdur. Bu işte işe gidip gelir ama tabii çok da para kazanan biri değildir. İhtiyacı olan bir palto vardır ve onu çok almak istiyordur. Bunun için bir sürü fedakarlıkta bulunur. Daha sonrasında bu fedakarlığa bulunurken yaşadıkları psikolojisi ve ona ulaşma çabasını anlatır. Bir palto insana ne kadar bir amaç olabilir? Hayatımızın amacı aslında bir şeyin bizi ısıtma ihtimali varken biz onun en iyisini almak için mi yarışırız? Bunların mesajını veriyor Gogol bize. O yüzden Akaki Akakiyeviç'in hayatını, o kısacık hayatını anlamanızı istiyorum gerçekten. Çok farklı bir bakış açısı katacaktır bu kitapta size. Üçüncü kitabımız Yaşlı Adam ve Deniz ya da İhtiyar Adam ve Deniz de diye çevriliyor. Ernest Hemingway'in kitaplarından biridir. Çanlar Kimin İçin Çalıyor kesinlikle duymuşsunuzdur ama belki bunu duymamış olabilirsiniz. Benim için Ernest Hemingway'in akıcılığı çok ayrı bir yerdedir. Ama İhtiyar Adam ve Deniz'de çok ayrı bir hikaye vardır. Hani bütün Amerika'nın e, Moby Dick aşağı Moby Dick yukarı diye bir Amerikan edebiyatı vardır ama e, deniz ve balıklarla alakalı geçen e, böyle bir hikaye. Moby Dick'i okuduktan sonra bende pek fazla bir tat bırakmamış olsa da bu kısacık kitap çok çok fazla his bıraktı bende. Bir insanın yaşlandığındaki psikolojiler, onun hiç kimse tarafından değer görmemesi ve daha sonra yolda başına gelenler ve o başına gelenlerle mücadelesi ve yaşamak için insanın her zaman bir amacının olabileceğine ve her zaman direnebileceğine olan inancını tamamlaması için harika bir kitap. Bitirebileceğiniz kitaplardan biri Yaşlı Adam ve Deniz. Ernest Hemingway mutlaka okumanızı isterim. Üçüncü kitabımız da buydu. Dördüncü kitabımız ise Grigori Petrov'un Beyaz Zambaklar Ülkesinde kitabı. Grigori Petrov'un bu kitabını kesinlikle şuradan biliyorsunuzdur. Atatürk'ün önerdiği kitaplar listesinde. Ama yani bu bir satış pazarlama tekniğine dönüştü. Yani insanlar böyle Atatürk'ü böyle kullanarak böyle satışlar falan yapması çok da hoş değil açıkçası. Yani Atatürk önerdiği onlarca kitap vardır ama mesela adam Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde kitabını okuyor ama Nutuk'u okumuyor. Yani Martı mevzusuna geri dönüyoruz aslında burada. O yüzden tutarlı olmak adına değil de bu kitabı yani o önerdiği için değil, gerçekten okuduktan sonra hayata bakış açınızın değişeceğinin bilinciyle okumanızı isterim. Farkındalık yaratır.
E, farklı bir bakış açısı katar insana ve bizim neleri yapmadığımızın, aslında suçlunun birkaç insan olmadığını, suçlunun aslında kendimizden başladığını, hiç kimsenin elini taşın altına sokmayarak bir şeyler değişmediği için sadece yakındığını anlamış olacağız bu kitapta. Kitapta Suomi'den bahsediyor. Suomi Finlandiya'nın eski adıdır. Yani Suomi dili de vardır. Aynı zamanda bataklık demek, yani bataklık ülkesi demek. Tamamen bataklıktan oluşan ve tamamen savaş, yani kara parçası olarak bataklık olmayan kısımlarında da savaşlar yapılmış. İşte arada kalmış bir devletin geçmişini ve geleceğe yön verişini anlatıyor bu kitap. Biz hep savaşlar içerisinde geçmişizdir. Ama barışta ne yapabileceğimizi bir türlü öğrenememişizdir. Yani sürekli savaş, işte gelir elde et, ganimet elde et ve devletin devamını getir. İşte yaymaya çalış, işte yönetimini yay, dinini yay, işte öğretini yay. Bunun için uğraşmışızdır ama var olmak bizim genlerimizde var. Ama o varlığı devam ettirme kısmında çok minimalistiz. Yani ilerleme kısmını sevmiyoruz biz. Yani bir civilization olayı bizde pek fazla yok. Medeniyet kısmında tartışılan bir konu. Çok da bu konulara girmek istemiyorum ama biz mesela dünya, yani bir şehir kurmayı dahi bilmiyoruz. Mesela binlerce yıl boyunca insanlar dağlara, sağlam yerlere evlerini yaparlar, düzlüklere tarla yaparlarmış. Biz Türkler ise düzlüklere ev yapıp dağları tarla yapmaya çalışıyoruz. Yani kendimizi aslında bu konuda eleştirmemiz gerekiyor. Yani Beyaz Zambaklar Ülkesinde kitabını okuduktan sonra tekrar tekrar bizim ülkemizde biz bunları nasıl yapabiliriz diye düşünmemiz gerekiyor. Neleri yanlış yapıyoruz? Ya en basitinden biz şehir kurmayı bile beceremeyen insanlarken işte dünyanın en büyük devletiymişiz gibi. Biz aslında hayatta kalmayı iyi bilen bir milletiz. Hayatta kaldıktan sonrası önemli değil yani. Azıcık işim kaygısız başımcıyız biz. Bizim yaşayacak kadar şeyimiz olsun, devamını getirmesek de hiç problem değil. Yani bunlar bizim için çok da önemli değilmiş gibi davranıyoruz. Grigory Petrov'un bu kitabında bulmamız gereken en önemli şey bizim aslında bugüne kadar yüzlerce binlerce kahramanlık yapmış olsak da yapmadığımız, orada kalıcılaşmamızı engelleyen ya da bu göçebe genlerimizin bize bugünkü göçebeliğin imkansız olduğu günlerde vermesi gereken dersleri anlamamız gerekiyor. Bu konuları aslında çok iyi anlamamız için çok güzel bir öğüt kitabı, bir öğreti kitabı, bir ders niteliğinde bir eğitim sisteminden halkın birlikte yaşamasına kadar. Örneğin alkol kullanımının ne kadar işte yasaklanabileceğini ya da bunların insanlara ne gibi etkileri olabileceğini. Mesela bugün ülkede işte alkol ondan sonra olacak. İşte şuralarda içmek yasak, buralarda içmek yasak tarzında bir sürü konular var ülkede. Ama biz bunu bile bir tartışmaya dönüşüyoruz. Bir taraf tartışmasına dönüştürüyoruz. Aslında insanların beyni uyuşmasın, şu an çalışmamız gerekiyor.
Diye bir bakış açısıyla ülkede alkolü yasaklayan bir millet var yani düşün. Şu an belki de yani onlarda bir dininde hiçbir problem olmamasına rağmen biz hep bir tarafa atfediyoruz. Hep bir suçlu taraf, savunan taraf yaratmaya çalışıyoruz. Aslında kuvvetlenmemiz, birlikte olmamız ve belli bir amaca mantıklı bir şekilde yönlenmemiz gerekiyor. Belki de Atatürk bunları da yani belki de şu söylediklerimi onların, onun da aklından geçmiştir. Bunları düşünerek önermiştir, önerdiyse de mutlaka siz de kitabı okuyun. Beyaz Zambaklar Ülkesinde sadece bir Atatürk'ün önerdiği bir kitap değil, gerçekten de farkındalığımızın gelişmesi için, bugünümüzü anlamamız için gereken genel geçer bir kitap. O yüzden bunu da sonuncu kitap olarak daha daha uzun anlatmak istemiştim. Bu dört kitabın da bende kalan kısımları bu. Bundan sonra bir kitap videosu daha olacak. Böyle bir iki hafta boyunca kitaplarla birazcık sıkmış olabilirim belki size ama benim için kitaplar çok önemli. İsterse elli tane kitap videosu da atabilirim yani. Bu kitap kanalı değil tabii ki de, ben bir gezginim, şu an gezemedim ama beni değiştiren hani ne varsa, ne beni mutlu ediyorsa ben onları atacağım. O yüzden bu kitap kalabalığına bakmayın. Çünkü benim amaçlarımdan biri de okuyan insanlara hitap etmek ya da öğrenen, düşünen insanlara hitap etmek. Saçımı pembeye boyadım diye bir video atmayacağım ben hiçbir zaman. Ben bu değilim. O yüzden kitaplar benim için çok önemli. Gerekirse elli tane daha kitap videosu yaparım. Önemli olan bu kitap videosunu izleyen bir kişi dahi etkilensin, bir kişinin daha bakış açısı değişsin. Ben hayata böyle bakıyorum. O yüzden de baktığım gibi şeyleri göstereceğim. Burası benim kanalım. Ben kendi bildiğim yolda nasıl bugüne kadar bütün her şeye kulağımı tıkayıp önüme baktıysam bugünden sonra da videolarımda da yemek yememe kadar, konuşmama kadar kendi yolumda, kendi hatalarımdan ders alarak, kendi çizgimde yanlışlarımı görerek doğrular yapmaya çalışan bir insan olarak devam edeceğim. O yüzden bundan sonraki kitap videomuzda son kitap videomuz olacak ama belki daha sonra yine çekebilirim. Buraya kadar izleyip sabır gösterdiyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Son kitap videomuzda ülkemizde en büyük eksikliği olan farkındalıklarla alakalı olacak. Onun için de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.